Mert Mapolar'ın köşe yazısı. Başlık: K K T C'nin gizli çöküşü, gençler, kara para ve çark, Kıbrıs görüşmelerine etkisi. Kıbrıs meselesi, sahne önünde bir ileri, iki geri tartışılmaya devam ederken, perde arkasında K K T C'yi çok daha büyük bir tehlike bekliyor. Ülke gün geçtikçe daha da gri bir alana sürüklenirken, kara para aklama sistemleri, yasadışı bahis ağları ve rüşvet çarkı her geçen gün güçleniyor. Özellikle Türkiye'de yasaklı sanal bahis gelirlerinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti üzerinden aklanması, ülkeyi bir kara para merkezi haline getirmiş durumda. Paravan şirketler aracılığıyla sistematik şekilde büyütülen bu düzen, yalnızca ekonomik ve siyasi yapıyı değil, toplumsal dokuyu da çürütüyor. Bugün, K K T C'de birçok otel, restoran, emlak ve lüks tüketim sektöründe dönen büyük paraların, kara para ile bağlantılı olduğu iddiaları gün geçtikçe artıyor. Kamera arkasında neler oluyor? Her yıl Kıbrıs meselesi üzerine yeni görüşmeler yapılırken, aslında K K T C'de oluşan ve her geçen gün büyüyen yasa dışı ekonomik yapı, adadaki çözüm sürecini de doğrudan baltalıyor. Çünkü artık mesele sadece siyasi bir anlaşmazlık değil, finansal ve ekonomik çıkarlar da devreye girmiş durumdadır. Özellikle Türkiye'de aranan birçok sanal bahis baronu ve kara para aklayıcısının K K T C'de bulunması, buradaki sistemin ne kadar derinleşip güçlendiğini gösteriyor. Son raporlara göre, Türkiye'de yürütülen kara para operasyonlarında adı geçen çok sayıda kişinin K K T C'de ortak şirketler kurduğu ve bu şirketler aracılığıyla sanal bahis paralarını akladığı belirtiliyor. Peki bu sistem nasıl işliyor? K K T C'de sahte şirketler kurularak yasadışı bahis gelirleri aklanıyor. Açılan paravan hesaplar üzerinden milyonlarca dolar kripto para ve nakit dolaşıma sokuluyor. Lüks restoranlar, oteller ve kumarhaneler aracılığıyla faturalandırma yapılarak paranın izi kaybettiriliyor. Sahte faturalarla yüksek gösterilen harcamalar sayesinde vergilerden kaçınılıyor. Ülke yöneticileri bu sürece göz yumarak veya bilinçli olarak dahil olarak sistemi beslemeye devam ediyor. Gençler sistemin içine şimdi daha fazla çekiliyor. Belki de en büyük tehlike, K K T C'de ekonomik zorluklar yaşayan gençlerin bu sisteme dahil edilmesi. Yüksek işsizlik oranı ve ekonomik sıkıntılar, gençleri kolay yoldan para kazanmaya itiyor. Gençler, banka hesapları açarak kara para aklama süreçlerinde kullanılıyor. Çeşitli yasa dışı ofislerde sanal bahis operasyonları yürütüyorlar. Kripto para hesapları açarak büyük meblağların transfer edilmesine aracı oluyorlar. K K T C'de devletin tanınmamışlığı, çözümsüzlüğü, sistemin genişlemesi için uygun bir zemin sunuyor.
Yasal yaptırımların eksikliği ve devletin kara para ile mücadelede etkisiz kalması, bu kirlenmiş düzenin daha da yayılmasına neden oluyor. Bu sistem K K T C'yi nereye götürüyor? Eğer bu yapı kontrol altına alınmazsa, K K T C'nin geleceği tehlike altında. Gri ekonomi, devleti tamamen ele geçirdiğinde, ülkenin uluslararası itibarı daha da zedelenecek. Hukuk sistemi tamamen çökecek ve yolsuzluk daha da derinleşecek. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, uluslararası kara para aklama raporlarında daha sık yer alarak ekonomik yaptırımlara maruz kalacak. Toplum, yasa dışı faaliyetlere bağımlı bir yaşam tarzına sürüklenecek. Çözüm için neler yapılmalı? Birinci, sıkı mali denetim mekanizmaları kurulmalı. Kara para aklamayla mücadele için Türkiye'deki MASAK benzeri bağımsız bir denetim kurulu hemen oluşturulmalı. Yüksek miktarda para girişi çıkış yapan hesaplar sürekli izlenmeli. İkinci, paravan şirketlere sıkı denetim. K K T C'de kurulan şirketlerin gerçek faaliyetleri araştırılmalı. Vergi denetimleri artırılarak sahte faturalar engellenmeli. Üçüncü, gençlerin yasa dışı sisteme dahil olması önlenmeli. Üniversiteler ve eğitim kurumları aracılığıyla gençlere bilinçlendirme çalışmaları yapılmalı. Alternatif istihdam alanları yaratılarak gençler bu sistemden uzak tutulmalı. Dördüncü, uluslararası işbirliği artırılmalı. Türkiye, Avrupa Birliği ve uluslararası mali kuruluşlarla işbirliği yaparak K K T C'nin yasa dışı finansal faaliyetlere karşı denetlenmesi sağlanmalı. Sonuç, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sahne önünde görüşme konuşuyor, sahne arkasında elden gidiyor. K K T C'de çok gizli bir hiyerarşi içinde kurulan ve sürekli revize edilen, büyütülen kara para çark sisteminde en üsttekilere ulaşmanın kolay olmadığına da dikkat çekiliyor. Oluşum, kendi kendini sürekli yeniliyor ve genişletiyor. Sistem, K K T C'nin tanınmamışlığını, kötü giden ekonomiyi ve işsizliği de kullanarak, K K T C'deki gençleri şimdi daha fazla hedef alıyor. Gençler, hem birkaç tane banka hesabı açıp bunu sistemin kullanımına sunuyor, hem de yasa dışı kurulan ofislerde sanal bahis oynatıyor. Çok yüksek miktarda paralar, farklı hesaplarla ve çeşitli araçlarla toplanarak, sistemin en üstündekilerine aktarılıyor. Baronların zenginliği, K K T C'den her geçen gün artmaya devam ediyor. Anlayacağınız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti şimdi, daha belirgin bir şekilde gri alanda. Gürcistan, Arnavutluk, Belarus ve Malta'da olduğu gibi, K K T C'de de siyasilerin satın alındığı ve baronların da işlerini son sürat, tanınmamış ve çözümsüz böylesine bir ülkede, büyüterek sürdürmeye devam ettiğidir.
İddialara göre sistem, ülkemizde otel, restoran, emlak ve çeşitli şirketleri satın alarak ve veya ortak olarak çarkı kullanıyor, paralar aklanarak oluşumun içerisine dahil ediliyor. Sahte faturalarla ve vergisi ödenmeden çark döndürülüyor. Ülke yöneticileri ile hükümetler, siyasetçiler ve siyasi partiler de tüm bunlara sadece seyirci kalıyor. K K T C'de siyasetçiler, Kıbrıs görüşmelerine kimlerin katılacağını tartışırken, ülkenin sahne arkasında da bambaşka bir gerçeklik derinleşerek büyüyor. Kara para aklama sistemi, devletin en üst kademelerine kadar ulaşmış durumda. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, yasa dışı ekonomik faaliyetlerin merkezi haline gelerek, uluslararası alanda güvenilmez bir noktaya doğru hızla ilerliyor veya ilerletiliyor. Ülke sahnesinin önünde Kıbrıs sorununa yönelik görüşmeler devam ede dursun, arka sahnesinde oluşan devasa güç, Kıbrıs konusunu çözüme yaklaştıracağı benzemiyor. Arka sahnede K K T C'de oluşan ve veya oluşturulan, güçlendirilen, beslenen ve şimdi daha fazla besleyen bu devasa güç karşısında gerçekten hangi çözümden bahsedilebilir ki? Ülkede göstermelik bir takım yasalar var ama ortada yaptırım gücü yok. İlgili yasalar çıkarılıyor gibi görünüyor ama yasaların içi boş, ülkede çalışmıyor, çalıştırılmıyor. Çıkar sistemi beslenmeye ve beslemeye devam ediyor. Çarkın üst yönetimi K K T C'de konuşlanıp güçlenmeye devam ediyor, devam ettiriliyor. Ülkede ekonomik zorluklarla boğuşan gençler de sisteme şimdi daha fazla dahil ediliyor. Derinleşen, genişleyen ve yaygınlaşan bu sistemin K K T C'de kök salması oldukça ciddidir ve hayati derecede önemlidir. Eğer bu yapılar temizlenmezse, K K T C'de sadece ekonomik bir çöküş değil, toplumsal ve siyasi bir çöküş de kaçınılmaz olacaktır. Göz boyayan siyasi tartışmalardan sıyrılıp, gerçek sorunları görmenin ve bu sistemi ortadan kaldırmanın zamanı çoktan gelmiştir. Şimdi üzerinde durmamız ve altını çizerek sormamız gereken soru, böylesine bir düzenin içerisine saplanmış bir ülke, gerçekten Kıbrıs görüşmelerinde bir sonuç alabilir mi? Bu yazı Mert Mapolar'ın on dört Mart iki bin yirmi beş tarihli Kıbrıs Postası, Biraz Aydınlık, köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler.